Şu anda size bir şey söyleyecektim. Bazı bayanlara ama erkek olduğum için pek inandırıcı olmayacak diye söylemiyorum. Bir tane komşu bayan var bizim. Şimdi o gelmiş burada oturuyor. Yalnız dedi görüntümü kimse görmesin. Ben de söz verdim. Sadece sesini dinleyeceksiniz. Onun için bazı bayanları bir bayandan dinleyin. Bakın nasıl hata yapıyorlar. Hı hı, aha da dinleyin.
Bazı kızlar evlenmeden niye veriyor? Allah aşkına aklınız bir tarafa mı kaçtı ya? Ağır taşı kimse yerinden kaldıramaz. Evlenmeden vermeyin ya. Evlenmeden aynı evi paylaşıyorsunuz. Er boku yiyorsunuz, veriyorsunuz. Sonra erkek alacağını alıyor, sizin kıçınıza tekmeyi vuruyor. Evlendikten sonra da vermezsiniz. Tam tersini yapıyorsunuz. Ya bu neyin kafası Allah aşkına ya? Tam tersini yapıyorsunuz. Evlendikten sonra vereceksiniz. Mertebeniz artsın. Kocanız mutlu olsun. Melekler sevap yazsın. Siz evlenmeden veriyorsunuz. Evlendikten sonra naza çekiliyorsunuz ya. Kendinize gelin biraz. Hepinizin iyiliği için konuşuyorum ya. Akıllı olun biraz, Edepli olun.
Dinlediniz işte. Keşke dinlemeseydim ben. Ya bunu bir bayandan dinlediniz işte. Böyle hata yapan bayanlar var. Maalesef. Ben deseydim erkek olarak kimse beni dinlemezdi. Bir sürü yanlış yorum yapılırdı. Ama bazı bayanları bir bayandan dinlediniz. İşte yaptıkları hatalar. Maalesef o hatalar da bir sürü şeye sebep oluyor. Onun için öyle yanlış yapmayın. Aa, keşke dinlemeseydim be.